O, o benim mi? Aidatım.
Abi ben, valla ben ne kadar ver? on iki bin lira var. Bende var, bende var, bende var. Aha. Ben bir iki numara veririm. Bir ona vermem, ben düşerim.
Caner. Postahane geldim. İşim vardı. Kimliğim çıkardı, kimliğe düşmüştüm, ben görmedim. Ben eve gittim, baktım param yoktu. Ben gene postahane geldim. Allah razı olsun, onlar görmüştü, bana verdiler. bin iki yüz elli dolar. Allah razı olsun, Allah sağlığı versin size. Zekattır, fıtredir, maaştır. altmış beş maaş.
Örnek Siverek
Buyurun. Ben Siverek P T T Merkez Müdürüyüm. E, Remzi Yiğitbay. E, bu sabah bir arkadaş, e, bir müşterimiz işlem yapma esnasında e, cüzdanındaki dolarlarını yere düşürdü. O, o düşen dolarları yanımıza aldık. Sonra e, müşterimizi aradık. E, geldi kendisine e, teslimini yaptık. bin iki yüz dolar. Yaklaşık elli bin. Yaklaşık elli bin T L.